Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın yaptığı hediyeyi açıyoruz. Şöyle. Bakalım ne koymuş. Burada açma yeri var. Herhalde ters yapmış. Neyse açalım. Evet, açalım. Olmadı mı? Ne kadar yap yapmışsa. Hadi bu sefer oldu. Evet. Bir tane not bırakmış. Sevgili Zeynep, seni ama seni çok ama çok seviyorum yazmış. Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Bir tane şöyle kalem arkası. Yine buraya koyalım. Böyle bir bileklik koymuş. Hemencik takalım. Şöyle. Bir tane bebek koymuş, arkası önlü bantlı. Bir tane bundan koymuş. Şu, bu, bu, bu. Herhalde sticker. Bu da, bu da, bu da, bu da. Herhalde bunun üstü, bunlar da sticker diye koymuş. Arkadaşlarım şey hasta bu arada, sesimden kusura bakmayın. Neyse hemencik giydirelim. Şunu giydireceğim. Bir dakika. Hı. Yapalım. Giydirelim yani. Tacını da takalım. Böyle oldu. Bunlar şey için de teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma kanalıma abone olmayı, like like atmayı unutmayın. Bay bay.